Evet, e, şu anda pazartesi günündeyiz. dokuz Kasım pazartesi akşamı saat yirmi iki. E, bir gündür konuşulan bir konu var. Maliye Bakanı'nın istifa edip etmediği konusu. Şu anda bütün televizyonlarda bu konu işleniyor. Ve bir açıklama geldi. Bu açıklama resmi bir açıklama. Açıklamada e, Maliye Bakanı veya Ekonomi Bakanı Berat Albayrak'ın istifasının Cumhurbaşkanı tarafından kabul edildiği söylendi. Ve bunun e, gerekçesi sağlık sebepleri olarak gösterildi. Yani koronavirüste çok e, ileri başarılar yaptı. Bütün dünya ülkeleri ekonomik olarak zora girmişken burada başarılı işler yaptı. Ve e, kendisi de sağlık gerekçesini öne sürerek istifa ettiği için onun gerekçesi kabul edildi. E, fakat bu çok önemli bir konu. Ben ekonomiyle ilgili pek fazla video yapmıyorum ama Türkiye'yi ilgilendirdiği için, önemli bir konu olduğu için bu konuda da bir video yapma gereği duydum. Şimdi herkes bir şeyler konuşuyor. Berat Albay, Berat Albayrak'ın e, istifa etmesine gerekçe gösterdiği konular üzerinden birçok yorum yapılıyor. Tabii bu satır aralarında önemli noktalar da var. Mesela bunlardan bir tanesi e, artık aileme, ailemle ilgileneceğim ve buraya daha ağırlık vereceğim. Yani burada şöyle bir şey söylemiyor. Bir görev değişimi yapıyorum ama ben yine e, milletimin emrindeyim, memleketimin emrindeyim. E, başka bir göreve de hazırım veya e, en alt sıralarda bir görev verilse bile elimden geleni yapmaya hazırım. E, çalışmaya, mücadeleme devam edeceğim şeklinde bir şey söyleyebilirdi. Aileme gideceğim, ailemle ilgileneceğim demesi şunu çıkartıyor ki artık siyasetle pek fazla ilgilenmeyeceğim. Bu geçici bir dönem olabilir ama bir küskünlüğü ifade ediyor. Şimdi konuyu şöyle anlayalım. Sadece konu Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifası değil. Aynı zamanda iki gün önce de Merkez Bankası Başkanı görevden alındı veya istifa etti. Ve yerine eski Maliye Bakanı Naci Ağbal getirildi. Şimdi burada olan biteni anlayabilmek için aslında bugün, yani pazartesi günü, dokuz Kasım pazartesi günündeyiz. Ee, birdenbire dolar kurlarında elli kuruşa yakın düşme oldu. Bunun nereden olduğunu, neden olduğunu, çünkü dünyada böyle bunu tetikleyecek, Türk parasını değerlendirecek bir olay yok. Aksine Türk parasının değersizleşme eğilimi sürerken bu böyle ani ve elli kuruşluk şok bir iyileşme oldu. Ee, Türk parası değer kazandı. Bunun neden olduğuna baktığımız zaman yeni gelen Merkez Bankası Başkanlığı'na atanmış olan Naci Ağbal'ın bankacılarla ve ekonomi çevreleriyle yapmış olduğu toplantı ve o toplantıda söylemiş olduğu şeyler. Basına yansıdığı kadarıyla söylüyorum. Burada elimdeki bütün imkanları Merkez Bankası olarak kullanacağım demesi birdenbire Türk lirasını değerlendirdi. Şimdi elimdeki bütün imkanları kullanacağım demek ne anlama geliyor? Yani burada faizi de ben bunda kullanabilirim. Yani faizi yükseltebilirim manasına geliyor ki en önemli nokta o. Yani dolar kurunun yükselmesini önleyebilmek için, Türk lirasının değersizleşmesini önleyebilmek için ki bu giderek enflasyonun en önemli dinamiklerinden bir tanesi haline geldi ve eskiden beri öyleydi zaten. Sadece bu iktidar döneminde değil. Yani eskiden Özal döneminde, daha önceki Süleyman Demirel dönemlerinde, ondan sonra Tansu Çiller döneminde, Ecevit döneminde hep bu sorun vardı. Türk ekonomisinde bu sorun var. Yani faiz ve kur ikilemi arasında gidip gelme. Faizi yükseltiyorsunuz, kuru dengede tutuyorsunuz. Faiz düşük kaldığı zaman kur yükseliyor. E, bu Türkiye ekonomisinin yapısal sorunlarıyla ilgili bir şey. E, giderek tabii çözülüyor, çalışmalar da var. Bu yapısal e, sorunlar çözülebilir ileride ama şu anda hala aynı kırılganlığı yaşıyor Türk ekonomisi. Şimdi burada aslında Naci Ağbal şunu söylemiş oldu ki ben e, önem verdiğim nokta e, enflasyondur. Yani fiyat istikrarı. Buna önem vereceğim ve buna önem ver, verdiğim için de dolar kurunu tutmam gerekiyor. Dolar kurunu tutmak için elimden gelen bütün imkanları kullanacağım. Şunu diyor. Aslında ben faizi arttıracağım. Yani merak etmeyin, faiz artması gerekiyorsa artacak, düşmesi gerekiyorsa düşecek ve şu anda artması gerektiği yönünde ve en az beş yüz puan civarında faizlerin artması gerektiği yönünde bir istek var, talep var, bir eğilim var. Bu konuşuluyor ekonomi çevrelerinde. Yani merak etmeyin, ben bunu arttıracağım dediği zaman piyasa bunu hemen önceden fiyatladı ve bugün dolar kurunda elli kuruşluk şok bir düşme yaşandı. Türk parasının değerinde bir iyileşme oldu. Şimdi burada aslında bu Berat Albayrak konusunu da bununla birlikte değerlendirmeden aslında anlayamayız. Saatlerce konuşmalar oluyor kanallarda ama hiç kimse özüne gelip dokunmuyor. Peki burada olay nedir aslında? Bu faiz yükselsin mi, yükselmesin mi, arttırılsın mı, arttırılmasın mı? Bu nereden kaynaklanıyor? Burada benim gördüğüm genel bir politika olarak Cumhurbaşkanı'nın ve bütün yöneticilerimizin, devletin üst düzeyinin bir şeyi var, bir anlayışı var. Faizin kaynağı E, aslında enflasyonun kaynağı, pardon ters söyledim. Enflasyonun kaynağı, yani hayat pahalılığının kaynağı, fiyatın istikrarlı olmamasının kaynağı aslında faizdir. Ve genel bir e, bilgi olarak, ekonomi bilgisi olarak ben de bunu yüzde yüz destekliyorum. Ama bu her zaman böyle birebir ilişkili olmuyor. Olmayabiliyor. Çünkü neden olmuyor? E, dünyadaki faiz sistemi bunu bu şekilde ilişkilendirilmesine müsaade etmiyor. Yani faizi düşürdüğünüz zaman da e, fiyatları tutamayabiliyorsunuz. Bu dünya ekonomisinin e, yönetimiyle ilgili bir şey. Orada alınan kararlarla ilgili bir şey. Yani doğal bir süreç işlemiyor ve dünya ekonomisini yöneten güç çevreleri bu faizi istedikleri gibi kullanıp, istedikleri gibi para basıp basmayarak veya faizi yükselterek düşürerek e, dünya sistemini yönetmeye e, çalışıyorlar. Ve burada bunların içinden, yani bunların nereye ekonomiyi yönettiklerini anlamadan biz burada Türkiye olarak sadece onların yaptıklarına bakarak tedbirler alırsak o zaman bu bizim ekonomimizin aleyhine çoğu zaman işleyebiliyor. İşte onun için ben bu konuda e, Cumhurbaşkanı ve yöneticilerimizin temel e, konuda bu görüşlerini e, aynen kabul ediyorum ve böyle bir doğru bir yolda olduklarını düşünüyorum ama burada şu var. Şimdi bu politika var iken ve faizin arttırılmaması yönünde e, görüyoruz ki Cumhurbaşkanı'nın özel bir gayreti oluyor ve Merkez Bankası'na bu konuda tavsiyeleri de oluyordur tahmin ediyorum. Olmuyorsa bile böyle bir politikası olduğunu Merkez Bankası yöneticileri biliyorlar ve buna göre Merkez Bankası'nı yönetmeye çalışıyorlar. Bugüne kadar böyle uyumlu bir politikayla geldiler. Fakat tabi dolar kurlarında artış da var. Bunun enflasyon etkisi de olacak. Şimdi birçok ekonomi çevreleri de e, faizin aslında asıl neden olmadığını, Cumhurbaşkanı'nın bu görüşünün ekonomik olarak yanlış olduğunu söyleyen birçok ekonomi çevreleri de var. Burada e, bir şey çıkmış olabilir. Yani Merkez Bankası'nın şu andaki başkanı değil de geçici birkaç gün önce istifa eden başkanı, e, ben bu işin içinden çıkamıyorum, faizi arttırmak zorundayım diye bir görüş ortaya koymuş olabilir. Veya başka bir şey de olabilir ama ben böyle olabileceğini sadece tahmin, tahmin ediyorum. Ve bunun üzerine e, Cumhurbaşkanı'nın görüşü de belli. İstifa etmiştir veya ayrılmak istemiştir veya ayrılmıştır veya başarılı görülmemiştir, ayrılmıştır. Yeni gelen Naci Ağbal'ın da Bu işin başka çaresi yok. Senin politikan doğru olsa bile Cumhurbaşkanım demiş olabilir. Ben bunu geçici olarak e, bu faizi arttırmak zorundayım sistemi oturtturuncaya kadar. Ondan sonra tekrar senin politikana dönerim. Geçici olarak bana izin ver demiş olabilir. Şimdi bütün bunlar aslında e, Berat Albayrak'ın politikasına veya görüşüne ters de olabilir. Yani o da şöyle düşünmüş olabilir. Yani e, bunu ben yapsaydım veya mevcut Merkez Bankası Başkanı ile yapsaydık olmaz mıydı? Niye bunlara gerek vardı? Madem faiz arttırılacaktı o kadar mücadele ettik. Bu mücadelemiz boşa mı gitti falan diyerek o da sitemlerini belirtmiş olabilir. Ve o yüzden böyle bir durum ortaya çıkmış olabilir. Yani bunun şunu söylemek istiyorum. Temelindeki olay e, Cumhurbaşkanı'nın veya e, onun gibi düşünenlerin e, bütün her şeyin temelinde faizin, yüksek faizin olduğu ve hayat pahalılığının bundan kaynaklandığı görüşüdür. Bu görüş bir politika halinde uygulanıyor ama bu görüş yani e, her zaman uygulanacak diye bir şey yok. Arada konjonktüre göre buna ters durumlarda yapılabilir. Geçici olarak her tedbir alınabilir. Ben bütün bu kargaşanın buradaki karşılıklı anlaşmazlıklardan çıktığını düşünüyorum. Yani herkes kendi pozisyonunu savunarak e, madem öyleydi bunu biz yapardık, niye başkasına gerek vardı? Bir de burada Berat Albayrak tahmin ediyorum Cumhurbaşkanı'nın direkt olarak olaya müdahil olduğunu düşünüyor olabilir. Ve bu düşüncesinden dolayı kendisinin e, kenarda kaldığını düşünebilir. Oradan da biraz e, belki de bir sitem etmiş olabilir. Ama sonuçta şu anda Berat Albayrak istifa etti. E, Merkez Bankası Başkanı değişti. Naci Ağbal geldi. Ve Berat Albayrak'ın yerine bakalım kim gelecek. E, ve Berat Albayrak'ın yapmış olduğu istifa açıklamasında da ben ailemle ilgileneceğim demesi aslında onun siyasete bile artık soğuk bakmaya başladığının bir ifadesi olabilir. E, bu tabii önemli. Bütün bu değişiklikler önemli. Ama görüyoruz ki e, devleti yöneten en üst düzeyde Cumhurbaşkanı olmak üzere konuya hakimler. Böyle sorunlar çıkabilir. E, ama çok önemli, hassas bir dönemde çıktı ve piyasa bunu bugün olumlu olarak fiyatladı. Fakat tartışmalar uzadıkça görüyorum ki tekrar doların fiyatı eski haline gelmek için grafik yükselmeye devam ediyor. Yani bugün gündüz vakitlerinde sekiz lira civarında geziniyordu Dolar kuru. E, şimdi akşam saat on, on buçuk civarındayız. Yani pazartesi akşam on buçuk, dokuz Kasım. E, dolar kuru sekiz on sekize, yani sekiz onu geçti. sekiz on sekize doğru hareketlenmeye başladı ki sekiz yirmi civarına, yani bir hafta önceki seviyesine falan hemen hemen geldi. E, şimdi burada Merkez Bankası'nın bu ay, yani Kasım ayında yapacağı toplantı çok önemli. Bu toplantıdaki beklenti ve Naci Ağbal'ın vermiş olduğu söz, benim tahminim, piyasaya vermiş olduğu söz, çünkü piyasa bunu olumlu algıladı. En az beş yüz puan civarında bir faiz arttırma olacağını düşünüyorum. Eğer bu civarda olmazsa dolar kurunun tekrar hızlı bir yükselişe geçebilme ihtimali vardır. Ama beş yüz puan civarında bir faiz arttırımıyla bu olayı Naci Ağbal'ın toparlayacağını ve bunu geçici bir e, hamle olarak düşündüğünü ben de değerlendiriyorum. Ve daha sonra tekrar konjonktüre göre, oluşan duruma göre, enflasyonun durumuna göre bu arttırmış olduğu faiz puanlarını birer ikişer geri alacaktır. Önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi bir yılında e, bu sistemi toparlamayı düşünüyor. Benim tahminim böyle. Tabii bu aradaki kargaşa inşallah birkaç gün içerisinde sona erer. Yani böyle şeyler olabilir. Bu bakış açısı farklılığı da çok normaldir. Ben temel olarak Cumhurbaşkanı'nın her şeyin dibindeki itici güç, olumsuz yapan, fiyat istikrarını bozan şeyin faiz olduğu konusundaki düşüncesiyle hemfikirim, aynı fikirdeyim. Fakat bunun e, ortamdaki şartlara göre e, kullanılması gerekiyor. Temel düşüncesi doğru olsa bile her zaman aynı doğru sonucu vermeyebilir. Yerine göre faizin arttırılarak piyasanın dengeye getirilmesi gerekiyordur. Faizle doların arasındaki fark şu, belki de Cumhurbaşkanı öyle düşünüyor. Faizin e, hak edilmemiş bir kazanç olarak kişilere ulaşması söz konusu. Ama dolar kurundaki artış öyle değil. Bir de dolar kuru daha çok iç piyasadaki, yani yerli olan kişilerin dolar mevduatları var. Yani dolar kimin işine yarıyor? İş adamlarının işine yarıyor. Onlar ödemeleri var. Onlar alıyorlar doları. Bir de e, halkımız bunu enflasyona karşı kendisini korumak gayesiyle mevduat alıp Türk lirasında durmuyor, dolarda duruyor. Ben bunun için e, yıllar önce, hatta bu sene de aynı şekilde bunu aslında isterse yöneticilerimiz, Maliye Bakanı veya borsa ile birlikte çalışarak çok kolay e, halledebilirler diye bir öneride bulunmuştum. Bu da şu, yani borsada e, sepet kur denilen bir şey var.
Bu yarı euro, yarı dolar. Buna altın da katılabilir. Yani daha genişletilir bu sepet. Hatta e, yani Çin parası da katılabilir buna. Böyle bir sepet yapılarak bu sepette bağlı devlet garantisinde bir para basılabilir. Hatıra parası gibi çıkartılabilir. Ve böyle bir para bu yerli olacağı için buradaki kendisini korumak isteyen iç piyasadaki bütün yatırımcılar bunu alabilirler. Bu paranın üstüne Fatih Sultan Mehmet'in, Kanuni Sultan Süleyman'ın resimleri basılabilir. Böyle bir sepet kura bağlı bir para. Bunu devlet garanti eder. Bu sepet kurdaki fiyatlar ne olacaksa bu paranın günlük fiyatı ona göre. Borsada aynı şekilde iner çıkar. Ve böyle bir paraya ben şu andaki iki yüz otuz milyara yaklaşmış olan dolar mevduatının en azından yarısını, belki daha ileriki dönemlerde yüzde seksenini yüzde doksanını döneceğini düşünüyorum. Çünkü e, paranın dolarda durması da aslında iyi bir şey değil. Bu da Amerika'ya yarıyor. Yani biz Amerika'yı finanse etmiş oluyoruz aslında. Yani onun için burada bu bağımsızlığı da ilgilendiren çok önemli bir konu. Ama bu çok kolay bir hamleyle bu para yerli milli e, bir mevduat haline getirilebilir diye düşünüyorum. Yani bunu da değerlendireceklerdir. Borsada e, altına bağlı olarak dijital para çalışmaları olduğunu duyuyorum. Bunu ekonomist arkadaşımız Erkan Öz değişik videolarında söylüyor. E, bu şekilde bir çalışma varsa benim dediğim gibi bir çalışma da yapılabilir ve çok kolaylıkla halledilebilir. O zaman dolar kuru artmış, inmiş, bunun herhangi bir etkisi olmaz. Ekonomiye ve enflasyona yansıyan bir etkisi de olmaz. Ve burada işte o zaman Cumhurbaşkanı'nın her şeyin kökündeki e, melanet faizdir görüşü tam geçerlilik kazanır. Yani bu görüşü şu andaki dünyayı yöneten faiz sisteminin içerisinde uygulamak çok zor. Onun çünkü çarkları içerisindeyiz. Ama bunun çarkının kırılabileceği böyle sistemlerle desteklenirse o zaman hakikaten Cumhurbaşkanı'nın haklı olduğu da anlaşılacaktır. Yani her şeyin dibinde, gerçekten ben de onu düşünüyorum. Ekonomiyi bozan bütün her şeyin dibinde faiz vardır. Faizi ortadan kaldırdığınız zaman düzelir. Ama bu faiz sisteminin bütün çarkları işlettiği bir e, düzen içerisinde pek kolaylıkla halledilemez. Mecbur kalıyorsunuz. Onun dinamiklerine uygun hareket etmek zorunda kalıyorsunuz. O zaman da Türkiye'nin milli varlıkları çarçur olmuş oluyor. İşte bunu halletmenin yollarından bir tanesi bu sepet kur parası olabilir. Ve o zaman siz hiç sıfır faiz vermiş olsanız bile, hatta eksi faiz vermiş olsanız bile insanlar Bu faizi talep etmeyeceklerdir. Onu talep eden çevreler daha dışarıda kalacaktır. Ekonominin dışına itilecektir. İnsanların birikimleri dolara da gitmez. Bu şekilde yapılırsa, yani böyle bir hatıra parası şeklinde bir para çıkar. Yalnız bunu çok iyi garanti etmesi lazım devletin ve ekonomi yönetiminin. Yani bunun arkasında devlet garantisi olması gerekiyor. Bu sepet kura bağlı olarak alçalıp yükselecek olan bir milli para. Dolara da gitmediği zaman para, o zaman hiç sorun olmayacaktır. Enflasyona da bunun yansıması olmayacaktır. Yani dolar kuru yükselsin, bu sepet kuru da yükselecek o zaman. İnsanlar kendi gelirlerini korumuş olacaklar. Ama dolar kurunun yükselmesi hiçbir şey ifade etmeyecektir. Çünkü dolar kuru yükselmiş olsa bile sepet kuru da yükseleceği için para dışarıya gitmemiş olacaktır. Devletin elinde yeterince dolar olduğu için dolar kuru da fazla yükselmeyecektir. Yani burada dolardan kaçış olacak aslında, bu paraya gidecek bütün yatırımlar. Dolar talebe göre, arza göre de yükseliyor. Yani arz az olduğu zaman, talep çok olduğu zaman bu fiyatı etkileyen bir unsur. Ama o zaman böyle bir talep de oluşmayacağı için iç piyasada dolar talebi fazla olmayacağı için e, diğer e, ithalat için gereken e, veya dış, dışarıdan alınan krediler için gereken dolar da rahatlıkla piyasadan temin edilebileceği için, arz fazlası olacağı için doların fiyatını da etkilemeyecektir. Bu şekilde yapılırsa tahmin ediyorum bütün bu tartışmaların dibindeki sistem kökten çözülmüş olur diye düşünüyorum. <coughs> Bu ekonomi konusunda aslında devletimizi yönetenler ve onun birçok ekonomiyle ilgili yöneticiler çok daha iyisini düşünüyorlardır diye ben de e, tahmin ediyorum. İnşallah bu tartışmalı durumlar kısa zamanda sona erer. Ekonomimize fazla zarar vermeden halledilir diyorum ve e, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sağlıcakla kalın. E, kendinize dikkat edin. Koronavirüs henüz bitmedi. Bitme aşamasına gelmiş olsa bile hala etkisini devam ettiriyor. Onun için koruma tedbirlerinize dikkat edin. Hoşça kalın diyorum.